Ben son 2 aydır son derece mutlu günler geçiriyorum. Bundan önce biliyorsunuz yine başka bir ekolün sahibi olan, Türk sanat tarihinde, Türk resim sanat tarihinde önemli bir yeri olan Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu ağırlamıştım. Şimdi diğer ekol sahibi olan değerli hocamız ve Türk resminin gerçekçi ressamlarından Neşet Günal'ı ağırlamaktan son derece mutlu ve gururluyum. Ayrıca onunla tanışıyor olmam, onunla birlikte sergiler açmam, çok önemli hatıralarımız var. Dolayısıyla o günleri de tekrar anıyorum ve onun anısına saygı ve saygıyla eğiliyorum. Desen sergisini açmak, yıllar önce de açmıştım ben Neşet Hoca hayattayken de. Dolayısıyla desen tüm resim tarihleri içinde önemli bir yer tutan bir sanat olayı. Çünkü bir sanatçının deseni ne kadar iyiyse ya da desen o sanatçının yeteneğini, kişiliğini, özgünlüğünü ipucu veren ve bize asıl belgeleri gösteren bir etmen olduğu için önemli. Yalnız Neşet Günal için desen çok daha farklı bir önemi var deseninin. Çünkü onun resminin kurucu elemanı desenler. Çünkü çok büyük boyutlu resimler yaptığı için yıllarca resimsel çözümlemelerini desenlerinde önceden çözmeyi tercih eden bir sanatçıydı. Önce desen olarak çözüyor, daha sonra daha küçük boyutlu renkli şekilde çözüyor. Yani tuvaline aktaracağı zaman, o büyük boyutlu tuvallerine aktaracağı zaman resimsel tüm sorunları çözüme ulaştırmış olduğu için önemli desenleri. Ve sanatçı olarak da adım adım bu desenlerden adım adım düzene doğru gidiyor. Mesela serilerini görüyorsunuz, korkuluk serileri diyelim. Bu korkuluk serilerinde yıllarca yaşadığı umutlar, korkular, sürreal duygular, yıllarca görülen baskıları fantastik şekilde bize aktaran bir sanatçı. Dolayısıyla sadece onun felsefesi, bir sanatçı resimlerini sadece kendisi için değil, muhakkak topluma mesaj vermek amaçlı yapan bir insandı resimlerini ve her zaman hem insani duyarlılığı hem de emekçilere karşı duyduğu ve Topluma karşı duyduğu yatkınlığı bize iletmek istedi. Şu anda 41 adet deseni ve renkli çalışmasıyla birlikteyiz. Sergimiz 7 Mart'a kadar devam edecek. Bütün sanatseverleri bekliyoruz.